Uzaklarda, gölgelerle dolu bir krallık vardı. Bu krallığın, yalnızca kendini düşünen acımasız bir hükümdarı vardı. Halkı korku ve sefalet içinde yaşıyor, bir umut ışığı bekliyordu. Bir gün, Elara adında cesur bir kız, kralına karşı durmaya karar verdi. Elara, özgürlük hayallerini paylaşan köylülerden oluşan bir grup topladı. Birlikte, zalim kralı devirmek ve krallıklarını yeniden kurmak için plan yaptılar. Elara, arkadaşlarını fırtınalı bir gecede karanlık kaleye götürdü. Tuzaklar ve bekçilerle karşılaştılar ama Elara'nın cesareti hepsini cesaretlendirdi. Sonunda, krallığın hükmedeni olarak bekleyen tahta odasına ulaştılar. Kral, onların çabalarına güldü, güçlerini küçümsedi. Ama Elara, sağlam durdu ve krala özgürlük için bir düello teklif etti. Düello çok şiddetliydi, kılıçlarının çarpıştığı yerde kıvılcımlar uçuşuyordu. Sonunda, Elara bir hamleyle kralı alt etti ve onu yendi. Kralın dönemi sona erdiğinde, krallık alkışlarla yankılandı. Elara yeni kraliçe oldu ve hayatını adalet ve barışa adadı. Onun yönetimi altında, krallık gelişti ve insanlara mutluluk geri döndü. Elara'nın cesareti hikayesi uzaklara yayıldı ve diğer krallıklara ilham verdi. Ve böylece, kötü krallığın düşüşü daha parlak bir geleceğe zemin hazırladı.